Futbolda transfer dönemleri yalnızca oyuncuların değil, duyguların da el değiştirdiği bir zamandır. Kimi zaman bir imza heyecan yaratır, kimi zaman ise bir ekran görüntüsü gerilim doğurur. Tıpkı bugünlerde Napoli Başkanı De Laurentiis'in oğlu Edoardo'ya gönderildiği iddia edilen tehdit mesajları gibi. İddiaya göre kendini Türk mafyası olarak tanıtan bir kişi WhatsApp üzerinden Osimhen transferine dair ağır tehditler savurdu. "Let Osimhen go" diyerek başlayan mesaj zinciri organize suç diliyle devam etti. Bu ekran görüntüsü kısa sürede sosyal medyada yayıldı ve Avrupa basınının da dikkatini çekti. Yahoo Sports'tan Goal.com'a, Futbol İtalya'dan Sofut'a kadar birçok uluslararası kaynak bu meseleyi doğruladı. Tribuna.com ise bir adım daha ileri gitti, Edoardo'nun polise başvurma hazırlığında olduğunu yazdı. Peki burada esas mesele ne? Gerçekliği henüz resmi makamlarca doğrulanmamış bu mesajlar Galatasaray camiasını zan altında bırakırken transfer baskısının ne denli zehirli bir şeye dönüşebileceğini de gözler önüne seriyor. Eğer bu mesajlar gerçekse bu bir tehdit suçudur. Değilse sosyal medyada kurgulanan bir dijital sabotajla karşı karşıyayız. Her iki senaryoda da kaybeden yalnızca kulüpler değil, itibar, saygı ve sağduyu oluyor. Finalde şu soruyu sormadan geçemeyiz. Bir futbolcunun transferi için gönderildiği iddia edilen mesajlar sahadaki mücadeleden daha çok konuşuluyorsa biz hala hangi oyunun içindeyiz?